Dünyadaki savaşların, çatışmaların ve acıların hepsi tek bir varlık üzerine yapılan kavgadan kaynaklanıyor. Tanrı. Yine de dünyanın %99'unun dua ettiği, uğruna savaştığı ve adına bağışta bulunduğu Tanrı tam bir uydurmadır. Fanteziden, zandan ve hayalden doğmuş sahte bir varlıktır. Bu bölüm size doğrudan şu soruyu sormanız için meydan okuyor. Dua ettiğinizde aslında kim dinliyor? Tanrı rızası için hayır işlediğinizde parayı kim tahsil ediyor? İlahi olanla bağlantınızın gasp edildiğini iddia ediyoruz. Ailenizden miras aldığınız Tanrı, sorgusuz sualsiz indirilen, nakledilmiş bir Tanrı'dır ve gönderdiğiniz dualar iletim sırasında kaybolmaktadır. Çünkü o size verilen adreste değildir. Bu bir müdahaledir. Restart, o sahtekar Tanrı'yı öldürmek ve sizi mistiklerin Tanrısı ile Mevlana'nın, Sadi'nin ve 73. Yolun Tanrısı ile tanıştırmak için burada. Bu, ritüellerle memnun edebileceğiniz bir varlık değil, ancak soruşturarak, tahkik ederek erişebileceğiniz bir hakikattir. Otantik ilahi güce bağlanmanın tek yolunun doğru adresi bilen ve ruhunuzun mesajını iletebilen manevi bir postacı, yani bir İnsan-ı Kamil aracılığıyla olduğunu ifşa ediyoruz. Bu program herhangi bir dini uygulamadan önce evvela gerçek Tanrı'yı bulmanız gerektiğini kanıtlayarak gerçekliğinizi yeniden inşa edecek. Bundan azı bir puta tapmaktır. Pekala sevgili dinleyiciler, Kaliforniya'daki Radyo Pastu'dan saatlerimiz 11.14'ü gösteriyor ve şu ana kadar Restart'ın 7 bölümünü sizlere ulaştırdık sevgili dinleyiciler. Restart derdinin ve düşünme derdinin pek çok insanın zihninde olmasından çok mutluyum ve bu benim için çok değerli. Ama Restart ya da bu program Restart aslında nedir? Dünya temel olarak 3 parçaya bölünmüştür. Saygıdeğer dinleyici, Restart konusunun ne olduğunu tam olarak anla diye söylüyorum. Dünyanın yaklaşık %89'unu oluşturan dindarlar, geriye kalanlar yani %10'u ateistler ve benzerleri ve binde birlik bir kısım ise mistisizm ehlidir. Kulak senin kulağınsa ve feryat benim feryadımsa elbette hiçbir yere varmayacak olan şey çığlıktır. Ve bu binde birlik kesim ne söylerse söylesin kimsenin umurunda olmuyor. İsa kendi restartı için cehennem azabı çekti, Petrus da öyle. Musa Restart programı yüzünden sürekli ejderhalar çıkarmak zorunda kaldı ki belki insanlar anlar diye. Maalesef anlamadılar. Hegel okuyanlar, Nietzsche'ye inananlar bu programı dinlemekle yükümlüdür.
Mevlana, dinlerin tanrılarıyla alay eden ateistlere tartışmasız bir hak verir. Çünkü Mevlana, dindarların tanrısının ve dinsizlerin dinsizliğinin birbirinin tıpatıp aynısı olduğuna inanır. Çünkü düşünen dinsizler, düşünce yoluyla dindarların tanrısında bir kusur olduğunu fark etmişlerdir. Hiçbir dindar bir çocuğun neden doğduktan sonra öldüğünü veya kusurlu doğduğunu ve cevaplayamadıkları daha birçok soruyu açıklayamaz. Çünkü bu soruların cevabı sadece mistisizmde ve sufizmde vardır. 73. yol Mevlana'nın gösterdiği, Hafız'ın gösterdiği, Sadi'nin gösterdiği yoldur. Bu 73. yol Tanrı ile ilgili olan yoldur. Dikkat edin, minimum 8.000 yıl, maksimum 50.000 yıl ve net bir dönüm noktası olarak kesinlikle 3-4 bin yıldır. Yani kitapların ortaya çıkmasıyla herkesin kavgası Tanrı adındaki bir varlık üzerinedir. Bizim restartımızın bütün kavgası budur. Dünyanın kavgası temel olarak Tanrı üzerinedir. Bakın, Hristiyan Orta Çağı'nda görüyoruz ki kilise liderleri bir tanrı tanımlıyor ve ateistler onların tanrısını ezip geçiyor. Çok küçük bir grup ise kimsenin dinlemediği başka bir tanrı tanımlıyor. Kavga tamamen Tanrı hakkındadır. Yani Tanrı'yı aradan çıkarırsanız bütün Restart programını dürüp rafa kaldırabilirsiniz. Çünkü UFO'lar, ruhlar ve tüm o şeyler öteki taraftan geliyor. Hepsi bu programın arkasında. Tanrı'yı çıkardığınızda hiç kimseyle bir çatışmamız kalmaz. Kimsenin kimseyle çatışması kalmaz maşallah. Yani dünya bir gün dinsizliği yasalaştırsa, Hosseini'nin dediği gibi, efendim gelin Tanrı'yı tamamen ortadan kaldıralım. Bu gece Tanrı Nietzsche'nin dediği gibi uyuyor, uyandırmayın onu deseler, o zaman size söz veriyorum hiçbir çatışma çıkmaz. Çünkü dinsizlerin ve dindarların bakış açısı birbirinden o kadar da farklı değildir. Sadi'nin yolunda hiçbir dindarın takip etmediği bir tanrı anlatır. Mevlana dünyada hiçbir dindarın hemfikir olmadığı bir tanrı anlatır ve Hafız da aynıdır. Restart'ın amacı biraz olsun şunu açıklamaktır. Efendim, Mevlana Tanrı hakkında ne düşünüyor? Sadi'nin tanrısı kimdir? Bu Restart'ın adı budur. Efendim, bu onun inancıdır. Bu kişinin bir inancı var. Sadi'nin tanrısı kim? Dindarın tanrısı kim? Ateistlerin tanrısı kim? Ateistlerin kendilerinin de dinsizlik adında bir tanrıları var. Yani buna doğa falan diyorlar. O da onlar için iyidir. Mistisizm nakledilebilir, transfer edilebilir değildir.
Bunu daha önce söyledik. Okur yazarlık transfer edilebilirdir. Bakın, üniversiteye gidersiniz, bir profesör gelir ve bilgiyi size aktarır. Bu bilgisayardan şu bilgisayara dökersiniz. Bir kitap, hafızın kitabını indir ve şuraya dök. Ne bu aptal bilgisayar bir şey anlar, ne de şu aptal bilgisayar. Yani birinci bilgisayar Hristiyan, ikinci bilgisayar Müslüman, üçüncü bilgisayar Zerdüşt, dördüncüsü. Hafızı indirip durun içlerine, bilgisayar için hiçbir fark yaratmaz. Çünkü bakış açısı farklıdır. Peki Bay Sadi'nin Tanrı görüşü neydi? İyi Geceler İran programlarından birinde çok kısaca açıklamıştım. Sadi'nin Tanrısı şöyle diyen bir Tanrı'dır. Ey hayalden, kıyaslamadan, zandan ve vehimden yüce olan ve görüp işittiğimiz ve okuduğumuz her şeyin ötesinde olan. Yani Bay Sadi temel olarak 7-8 önemli şeyin içine ediyor. İyi düşünceden iyi davranışa ve iyi söze kadar her şeyi sorguluyor. Nereye kadar? Dünyadaki insanların tüm düşüncelerine kadar. Diyor ki Tanrı'yı anlayan, yani o Tanrı kelimesinin ta kendisini, Tanrı'yı anlayan biri hakkında şöyle diyor. Kime hakikatin sırları öğretildiyse dudaklarını mühürlediler ve ağzını diktiler. Sadi bunu başka bir şekilde çok kibar ve basitçe söylüyor. Bu iddiacılar onu aramaktan bir haberdir çünkü haber alan kimseden geriye bir haber gelmedi. Diyor ki bu iddiacılar, yani dünya nüfusunun %99,99'u bu iddiacılar onu ararken, yani Tanrı'yı ararken bir haberdirler, şaşkındırlar, haberleri yoktur. Neden biliyor musunuz? Çünkü haber alan kimseden geriye bir haber gelmedi. Bilgilenen kişi geri gelip anlatmaz. Bu, bunun transfer edilemez olduğu anlamına gelir. Yani mistisizm denizi kişisel bir denizdir. Bu yüzden Hallaç, Tanrı'ya giden yolların insanların nefesleri, ruhları sayısınca olduğunu söyler. Bu kadar çok yol olduğu için değil. Bu, Hoseyni'ye indirdiğin ve Hoseyni'yi bir şekilde darmaduman eden bir yolun var olduğu anlamına gelir. Onu sana indirirsin ve Tanrı sende başka bir şekilde kristalleşir, tecelli eder ve bir gün Restart programında Bay Şems gelir, Bay Mevlana'ya anlatır ve Mevlana'yı uçurur. Yani Mevlana çapında o büyük bilgiye sahip bir adam Bilgiyi kendinden boşaltır ve bambaşka bir aşka ve bambaşka bir düşünce tarzına girer. Yani Manihaistlerden, Zerdüştlerden, Mazdeklerden, Budistlerden, Hindulardan, Müslümanlardan ve Hristiyanlardan tutun hepsine, Nietzsche ve Marx'a ve bilmem kime, Hegelcilere kadar aşağı yukarı inip çıkın. Hepsi mecburdur. En azından İranlıysanız veya Farsça konuşuyorsanız. Afganlar şimdi bu programı dinleyebilir veya başka yerlerdeki insanlar. Farsça konuşabilen herkes Sadi ve Hafız'ı görebilir. Bakın hepinizin evinde bir Hafız kitabı var. Ne dediğini anlamak için bir kere bile açmadınız. Bu Hafız ve Mevlana'nın düşüncesinin tam tersi istikamette hareket ettiğimiz, sonra da Hafız ve Mevlana'dan bir bok anlamadığımız halde kafa salladığımız anlamına gelir. Yani mistisizmin transferi gerçekleşemez. Mevlana'nın bütün düşüncesi budur. Mevlana'nın bütün olayı budur. Diyor ki, efendim vallahi sizin bilmediğiniz bir tanrı var. Biz bu Restart programında, yani ben fakir kulunuz bir papağan olarak biraz açıklıyorum. Kendimin bir ilmi falan olmadığı için Mevlana'nın, Attar'ın ve Sadi'nin tanrısının ufacık bir kısmını size açıklıyorum. Ayrıca Mevlana'dan Google'da aratabileceğiniz bir şiir açtık. Fil karanlık evdeydi. Aratırsanız 120-30 beyitlik bir şiir çıkar. Bunu yorumluyoruz, hakkında konuşuyoruz. Buna yorum, tefsir bile diyemezsiniz çünkü lanet olsun her geri zekalı gelip bize bir yorum yaptı. Buna yorum diyemezsiniz. Yani açıklıyoruz, şerh ediyoruz diyelim. Bu daha iyi. Çünkü o zaman yorum kelimesi sorgulanır ve ben kendim sorgulanırım. Sebebi şu ki bakın Şeyh Bahai ne diyor? Mevlana'nın Mesnevi Manevisi Pehlevi dilinde inmiş Kur'an'dır. Ben bu yüce zata peygamberdir demiyorum ama o kitabı olan biridir. Şimdi sırasını karıştırdıysam özür dilerim. Şeyh Bahai Mevlana hakkında böyle konuşur. Diyor ki bu adam öyle bir kitap üretmiş ki ona peygamber desek yanlış olmaz. Şimdi peygamberdir demiyorum da dedi çünkü sabahına adamı keserler, korkuyor. Şimdi 2-3 beyite geldik. Dem vurma, nefes alma, konuşma ki o dem vuranlardan duyasın, dile veya ifadeye gelmemiş olanı, dem vurma ki o güneşten duyasın, kitaplara veya söze gelmemiş olanı, dem vurma ki ruh senin için üflesin, konuşsun. Bu noktaya geldik ve durduk. Neden? Kitaplar, ifade ve bu tür şeyler hakkında konuşmak istediğimizde bunlar hakkında konuşmak için kendi özel tanımlarımıza sahip olmalıyız.
Maalesef bu henüz tamamlanmadı ama sonra bu şiire devam edeceğiz. Çünkü öyle bir noktaya geliyor ki Mevlana bu şiirde Tanrı'yı belli bir açıdan tamamen sorguluyor ve kendi içinde çok ilginç olan bir Tanrı tipi açıklıyor. Bunu zamanla yapmalıyız. Geçen hafta İnsan-ı Kamil'i açıkladık ve dünya varlıklarının ruhunun, canının İnsan-ı Kamil'in elinde olduğunu söyledik. Bunu da belli bir ölçüde açıkladık. Ama Tanrı üzerindeki bu kavgayı kimin bitirmesi gerektiğine gelince bu kitaplarda veya sözde söylenemez. Bu önemli bir kavram. Şimdi neden Tanrı hakkında konuştuk? Çünkü ruha geldiğinizde ruhu açıklamanız gerekir. Ruhu açıklamak istediğinizde Attar ve Mevlana'nın ve diğerlerinin şiirlerinde görürsünüz ki ruh küçük bir bileşendir, daha büyük bir varlığın bir eksiğidir. Yani ruhu açıklamak istediğinizde önce gelip bu daha büyük varlığı açıklamalısınız. Yani bu parçadan bütüne ulaşmalıyız ya da bütünü açıklamalıyız. Bu şiirin ilk beyitlerine göre bütünü açıklamak çok zordur. Çünkü o bir fildir ve gördünüz ki karanlık evde onu açıklamak zordur, ışık olmalı. Işık geldiğinde, yani lamba geldiğinde, kişi zihinsel rehberlik bulduğunda veya sufizme ulaştığında, o zaman bu kişi bir sufi olduğunda artık herkese her şeyi açıklayamaz. Çünkü bu tehlikelidir. Sonra dine geliyoruz. Gerçekten kendiniz için düşünün. Gerçekten gerçekten. Şimdi varsayıyoruz. Şimdi kendimiz için Tanrı'nın bu göstergelerini açıklamak istiyorum. Tanrı kimdir yahu? Bu Tanrı'nın nasıl bir kişiliği var? Bu Tanrı'yı neden açıklamak zorundayız biliyor musunuz? Çünkü şu anda dindarların %89'u bir yerlere para vermeye çalışmak istiyor. Bilmiyorum, namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, hums, dini vergi veriyorlar, zekat veriyorlar, hayır işliyorlar. Bunları ne için yapıyorlar? Tanrı'yı mutlu etmek için. Peki ya bu Tanrı falanca yere para vermekten hiç mutlu olmuyorsa ne yapmalıyız? Yani diyelim ki bir fakir gördünüz ve ona biraz para verdiniz. Neden verdin diye soruyoruz. Tanrı rızası için diyorsun. Şimdi Tanrı'nın rızası için mi yoksa Tanrı'nın tagisi ya da Tanrı'nın kambizi için mi veriyorsun bilmiyorum. Ama Tanrı'nın rızası için veriyorsan hem rızayı hem de Tanrı'yı bilmen lazım. Diyoruz ki bu %89 dua ediyor. Kime doğru? Tanrı'ya doğru. Peki ya Tanrı arkalarındaysa? Nerede o? Ne yapmalıyız? Tanrı'nın asıl özelliği, yani sen dinleyici Tanrı'yı bilmiyorsan dinin tüm şubeleri havada kalır. Bugün benim bütün meselem bu. Dinin şubeleri nedir? Namaz, oruç, hums, zekat, emri bil maruf, iyiliği emretmek.
Nehy anil münker, kötülükten sakındırmak, bilmiyorum. Teberra, uzaklaşma, tevella, dost edinme, her neyseler, 10 tane miydi, 9 muydu, unuttum, her neyse. Eğer Tanrı'yı bilmiyorsan tevella havadadır, teberra havadadır. Eğer Tanrı'yı bilmiyorsan namazın havadadır. Neden namazın havada? Eğer kendin 5 saniye düşünürsen onayı basar ve dersin ki annemin ölüsü üzerine yemin ederim ki bundan sonra Restart dinleyeceğim. Çünkü anlamak zorundasın. Eğer 5 saniye düşünürsen, Tanrı'ya doğru dua ediyorsun, namaz kılıyorsun. Bütün dünyanın kendisi için çıldırdığı bu Tanrı kim? 100.000 yıllık kavga, onca birbirini öldürme, birbirini parçalama, birbirini yukarı gönderme, aşağı indirme. Ve herkes bir Tanrı açıklıyor ve herkes o Tanrı'nın taraftarı. Ve sonra Mevlana'yı delirtiyorlar, tepesini attırıyorlar. Mevlana çıldırıyor, Sadi çıldırıyor, Hafız çıldırıyor, Hacuyi Kirmani çıldırıyor, Sair İsfahani çıldırıyor, Nizami Gencevi çıldırıyor, Senai Gaznevi çıldırıyor. Diyor ki, ulan şerefsiz namussuzlar, Tanrımızı mahvetmeyin. Kimse dinlemiyor. Neden? Çünkü herkes Tanrı tanımlıyor. Sen kim köpeksin de Tanrı tanımlıyorsun? Seni aptal. Lan anlattığım Musa ve Hızır hikayesindeki Yezid'in bataklığına boğazına kadar batmışsın. Sen ne anlarsın seni aptal? Kendi kendine saçmalıyor ve Tanrı tanımlıyor. İnsanı kamilden başka kimse Tanrı'yı tanımlayabilir mi seni gerizekalı? Dem vurma, nefes alma. Seni şuursuz ahmak, bırak ruh senin için üflesin. Orada teori üreten Bay İtalyan gerizekalı, eğer çeneni kaparsan ruh gelip seninle konuşacak. Bu ruh daha büyük bir varlığın DG'sidir. Hangi günah için öldürüyor, dövüyor, cehennemi getiriyor ve insanlara gelip para vermelerini söylüyorsunuz? Hangi tanrıyla, tanrınızın tercümanı kim? Tanrınızın tefsiri nedir? Tanrınızın nesi var? Bacağı, kulağı, eli, ayağı mı var? Neden bu tanrıyı boğazımıza tıkıyorsunuz? Bunu söyleyen Mevlana'dır. Ben bir şey demedim. Sadi diyor ki, efendim, taptığınız ve onayladığınız o tanrı ve bu sizin tanrınız uğruna 10.000 yıldır her şeyden önce ateistleri düdüklediniz, mahvettiniz. Ne Nietzsche'den anlıyorsunuz ne Hegel'den. O büyük ateist Nietzsche'nin ustası kimdi biliyor musunuz? Saygıdeğer dinleyici, Hallaç'tı. Adamı paramparça ettiler. Bay Nietzsche'nin ustası, yani en büyük ateist Bay Hallaç'tı. Eşek sudan gelinceye kadar dövdükleri büyük bir mistik. Neden? Çünkü ne dediğini anlamadılar. Ve şimdi Nietzsche ve türü gerçekten %1'lik bir şeyi, bir kavramı açıklıyor ki, sevgili dostlarımıza mesela, Nietzsche'nin ne dediğini açıklamalıyız. İnsanların Nietzsche'nin ne dediğini anlaması lazım. Çünkü hepiniz böyle buyurdu Nietzsche aleyhisselam oldunuz. İnternete giriyorsunuz, biri çıkıyor. Hangi tanrı canım benim? Ey hayalden, kıyaslamadan, zandan ve vehimden yüce olan fantezi, kıyaslama, dinle, zan, dinle ulan, vehim, illüzyon ve görüp işittiğimiz ve okuduğumuz her şeyin ötesinde olan bu çok büyük bir hakarettir. Kur'an çok büyük bir hakarettir. Biliyor musunuz? Bazen hakaretler zihinsel olarak kavranamaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü zordur. O yüzden size sorum şu. Bay Müslüman, Bay Hristiyan, Bay Yahudi, kimsen artık Bay, tüm gezegenin %99'u Tanrınız gerçekten hayali mi değil mi? Zanna mı dayanıyor değil mi? Sadece zannediyorsunuz değil mi? Dua ettiğinizde Tanrı'yı gerçekten görmüyorsunuz. Önünüzde bir Tanrı olduğunu zannediyorsunuz, varsayıyorsunuz. Ve sonra gözlerinizi kapatıp bastırırsanız bir karanlık belirir ve fantezinizde bir Tanrı hayal edersiniz. Ve vehminiz aman Tanrım alır başını gider. Bakın düşünün. Restart sana şunu söylemek istiyor. Kendi namazlarını, dualarını kaza et, telafi et. Gittiğin bu yol Türkistan'a çıkar. Yahu para veriyorsan Restart sana parayı kime vermen gerektiğini göstermek istiyor ki Tanrı'ya ulaşsın. Restart sana Tanrı'yı tanıtmak istiyor. Ve Tanrı'nın senin dört karın olmasından mı, bir karın olmasından mı, yoksa hiç karın olmamasından mı hoşlandığını anlayana kadar hiç evlenmeyen keşişler yok mu? Müslümanların dört karısına ya da hiç evlenmeyen zavallı Hristiyanlara, rahiplere ve rahibelere takılıp kalmışsınız. Ya onu eleştiriyorsun ya bunu. Tanrı gerçekten kaç karı aldığımdan keyif alıyor mu? Bize bu küçük cinsel organları veren Tanrı'nın bu organlar için amacı neydi? Cinsel organları kullanmak mıydı, değil miydi? Ya Tanrı'nın niyeti her gün yeni bir cinsel organın olmasıysa nereden biliyoruz? Sizin bu Tanrınız hakkında bir şeyler duyduğunuz o hayali, zanni ve vehmi varlığınız. Çünkü sadece duydunuz. Dininiz nakledilmiş, aktarılmış bir dindir. Yani babanızdan size geçmiştir, bir transferdir. Belki dört tanesi Hristiyan olup Yahudi olan ya da Yahudi olup bilmem ne olan Müslümanlardı. Sahip olduğum bu din nakledilmiştir, o güzel yüzünü seveyim. Yani şundan buna geçmiştir. Soruşturmaya, tahkike dayalı değildir. Soruşturma, tahkik ne demektir? Hakikati haktan almak demektir. Soruşturmacı tahkiki, Mevlana tahkiki bir din der. Yani seninle Tanrı arasında sadece İnsan-ı Kamil adında Tek bir varlık olabilir, hakkını haktan almalısın. Yani doğrudan Tanrı'ya gidip hakkımı ver dersin. Ve Tanrı der ki işte hakkın. Hakkı haktan, hakkı camiden, meyhaneden, bilmem neden, türbeden, manastırdan ve havradan demedi. Hakikati haktan dedi. Yani önce hakikati, hakkı görmelisin. Sonra hakkını haktan almalısın. Buna tahkik, soruşturma denir. Tahkik, hakikati sadece haktan al. Restart senin tanrını tamamen tepetaklak edip havaya uçuracak. Restart sana 73. Yol adında yeni bir tanrı tanıtacak. Restart bu gördüğün kavganın Molla'nın yorganı kavgası olduğunu ama yorganın altında başka birinin olduğunu anlamanı sağlayacak. Ve Restart zorla Mevlana'nın, Sadi'nin, Hafız'ın, Firdevsi'nin ve diğerlerinin mistisizmdeki fikirlerini boğazından aşağı tıkacak. Bu tartışmalı ve tehlikeli program eğer Hosseini için geriye kalan bir ömür varsa ve bu program devam ederse inanamayacağınız bir şeye ulaşacaksınız. Ve unutmayın ki ben kendim bak bin kere ne okur yazarlığım ne aklım ne de öyle bir şeyim var. Sadece 14-15 yaşlarından itibaren Mevlana ve diğerlerinin bazı kitaplarını okumaya başladım. Sonra fark ettim ki onlar bir şey söylüyor, toplumda başka bir şey, internette başka bir şey ve bir de başka bir şey söyleyen düşmanları var. Bu sebeple bu haftadan gelecek haftaya kadar eğer bir yere sadaka ve dini vergi veya herhangi bir sebeple para veriyorsanız veya namaz kılıyorsanız veya kötülükten sakındırıyorsanız veya iyiliği emrediyorsanız, bakın bu iyiliği emretmek hangi tanrının emriyle? Mevlana ve Attar'ın tanrısı mı? Yoksa kendi aptal babalarınızın tanrısı mı? Yoksa dünya hükümetlerinin tanrısı mı? Hangi tanrı sana emrediyor ve Mevlana'nın teorisine göre hangi ruh sana iyiliği emretmeyi ve kötülükten sakındırmayı emretti? Dua etmeyi, namaz kılmayı en güzel tanrı sadece Mevlana'nın tanrısıdır. Sizi Mevlana Celaleddin Muhammed Rumi Belhi Horasani'nin tanrısına, Şah Nimetullah Veli'nin tanrısına, Sadi ve Hafız'ın, Hakani'nin, Ahmet Gazali'nin tanrısına, Firdevsi ve Hayyam'ın tanrısına ve taklidin değil tahkikin, soruşturmanın tanrısına ve düşüncenin tanrısına emanet ediyorum. Gelecek haftaya kadar elveda.